Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Rimworld'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son büyük şeyler olmuştu sanırsam. Gördüğüm kadarıyla depomuz tamamen dolmuş. Çantayı bile stoklayamıyoruz. Şöyle bir oyunu ilerletmeye başlayalım. Bakalım. Bayağı bir sıkıntılı durumdayız aslında baktığımız zaman. İlkbaharı geldi. Artık tarıma başlamamız lazım. Yavaş yavaş tarlalara yapmıştık geçen bölümde. Evet. Eliasa atış talimi yaptı birazcık sabah vakitlerinde. Onun dışında bir arkadaşımız, hatta birkaç arkadaşımız bize şey dedi. Hani psikoid bitkisi dikersen dedi, bunu işte yayo yapıp satabilirsin veyahut da başka bir şey yapıp satabilirsin dedi. Ama bu kadar kolay yoldan para kazanmak istiyor muyuz bilmiyorum ki o kadar çok paraya da ihtiyacımız yok aslında. Kendimiz yapabiliriz. Yani o yüzden kahve filan ekmeyi düşünüyorum. Kahve filan ekebiliriz. Onları kendi kolonistlerimiz içer. Artanını da satarız. Aynı şekilde agave'de olduğu gibi agave meyve suyunu ekiyoruz. Kendi kolonistlerimiz içiyor. Artanını da satıyoruz. Dünyaya bakacak olursak etrafta birkaç tane karavan var hala. Yıkılmış kale hala duruyor. Birkaç karavan geçiyor ama bizimle ilgisi yok onların. Aslında şu efsanevi mezarlığa falan gitmek istiyordum ben ama efsanevi mezara gidemiyoruz. <laughs> Gidebilecek adamımız yoktur. Şu an Han ve Mamiş yaralı durumdalar. Mamiş'e baktığım zaman kurşun yarası var vücudunda. Han da, oh, Han sol bacağını kaybetmiş. Kalbinde atar damar tıkanıklığı var ve sol kolunda da kurşun yarası varmış. Aslında bayağı bir sıkıntılı durumdayız. Neyse ki iki tane kulemiz var. İkisi birden aynı anda araştırma yaparak teknoloji seviyemizi arttırıyorlar. Bundan dolayı sıkıntımız yok. Yani oyunda beş yüz saatim falan var arkadaşlar. O yüzden pek sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum. Ben aslında birazcık zorlanmak istiyorum. Çünkü oyun bana göre şu anda zor bir oyun değil. O yüzden birazcık zorlanmak istiyorum. Bundan dolayı bazı şeylere rush atmıyorum. O yüzden misal o kadar paraya ihtiyacımız yok şu anda. Hani başkalarının kıyafetlerini söktürüp sonra terzi masasında tekrardan diktirip tekrar satabilirim. Veyahut da tarlada uyuşturucu üretip satabilirim. Başka şeyler yapabilirim. Onun dışında sürekli uzay ticareti yapabilirim. Hani bir grup oluşturup sürekli dışarıdaki dünyadaki tüm karavanlara saldırabiliriz. Yani kervanların hepsine saldırabiliriz. Etrafta giden. Çünkü kervanların o kadar gücü yoktur desem de o üç bin güçleri varmış aslında. <laughs> dört bin güçleri var onların da. Ama gördüğünüz gibi misal bu orta çağ medeniyetlerinin karavanlarında ateşli silah olacağını bile düşünmüyorum ben. Hani on tane adam göndersek buraya ateşli silah olan veyahut da beş tane ateşli silahlarla hepsini alırız diye düşünüyorum ben bunların. Yani haritada başka yerlere gidebiliriz ama şu anda birazcık yavaş gelişmek istiyorum. Çünkü birdenbire her şeyi hızlı hızlı yapınca hemen bitebilir oyun.
<laughs> O yüzden bakalım keyfini süre süre yani tad ala ala ilerleyelim. Yoksa hızlı ilerlemekte sorun yok. Neler yapabileceğimizi de biliyoruz. Ama şuradaki şeyleri istiyorum ben. Gümüş cevherlerini alacağım. Bunları almamın sebebi de artık uzay ticaretine başlamak istiyorum bir an önce. Uzay ticaretinden de birkaç tane robot alacağım. Hani bir tane temizlik robotu olur, iki tane taşıyıcı robot olur. Bunlar bizim çok işimize yararlar. Bu arada şu yerde yatan adamın biyografisine daha önce bakmıştık ama tekrardan bir bakalım. Hmm. Yakın dövüş, tarım, kültür, sağlıksız bir adam. Ya almak isterim. Ancak şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Hani çok fazla köle aldığımız zaman sıkıntıya giriyoruz. Bundan dolayı almak isterim, istemem. Yani sağlıksız bir insan olduğu için de tıbbına artı dört veriyormuş. Sık sık da hastalanıyormuş. Tıbbı artı dört ile başlamış. Onun dışında arkadaşlar dün gece beş yüz aboneye ulaştık. Destekleyen herkese teşekkür ederim. Videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenmeniz beni mutlu eder. Yorum yapmanız da beni sevindirir. Öyle. <laughs> Evet, Mamiş iyileşmiş şimdiden. Mamiş'in bakayım başka bir sorunu var mı sağlıksal olarak? Bakamadım bir türlü. Yani Mamiş şu an göremiyor aslında. Aynen. Görmeden iş yapıyor. <laughs> Ve hani sol kulağı da yok. Sol tarafında duy- duyma sensörü delinmiş. Hani Mamiş robot olduğu için bu sensörü takabiliriz veyahut da gözlerine birer tane visual sensör takarsak, yani kamera gibi bir şey, tekrardan görmeye başlayacaktır. Bunları da yine uzay ticaretinden satın alabiliriz diye düşünüyorum. Bizim ticaret yapamamamızın asıl sebebi tüm dünyanın savaşta olması. Ayrıca tüm dünya savaştayken biz de oyuncu olarak tüm N P C'lere karşı, yani tüm botlara karşı, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Biz oyuncu olarak tüm dünyaya savaş açmış olarak başladık oyuna. Yani herkesle oyun boyunca savaşta olacağız. Yani tüm dünya barış sağlasa bile, dünyada barış olsa bile biz herkesle savaşmaya devam edeceğiz. Bundan dolayı bize karavan göndermiyorlar. Karavan göndermek yerine keşif birliği gönderiyorlar ve savaş birliği gönderiyorlar ardından. <laughs> Keşif birliği bile saldırıyor gerçi. Yani karavan göndermedikleri için ticaret yapamıyoruz. Onun dışında tek ticaret yolumuz bu görmüş olduğunuz iletişim konsolundan uzay ticareti yapmak. Uzay ticareti yaparak bir şeyler deneyebiliriz. Şimdi şuradaki gümüş cevherlerini toplayalım birazcık. Toplama emrini vereyim. Toplayabilecek kişiler gelsinler, toplasınlar. Buraya gümüş düşmesi bizim açımızdan çok iyi oldu. Yani ilk başta iletişim konsolundan ticaret yapabilmek için ya bekleyeceğiz ki geçen seferlerde beklediğimizde şey yapmıştık. Unutmuştum ben. Şeyleri kaçırdık. Uzay gemilerini. Geliyorlar, bir süre duruyorlar. Sonra ticaret yapmazsak gidiyorlar. Ticaret yapsak bile gidiyorlar gerçi süreleri dolduğunda. Onun dışında kendimiz buradan uzay ticareti istasyonundan gemi çağırabiliyoruz. beş yüz silver bu. Yani beş yüz gümüş. Bunu arttırabiliyoruz, azaltabiliyoruz modun kendi ayarlarından. İstediğimizi yapabiliyoruz. Ama şu anda beş yüz gümüş ki bizde beş yüz gümüş yoktur diye tahmin ediyorum. Hani baktığım zaman gümüşlerimizin olduğu yer neredeymiş? Bu arada çok büyük bir elektrik sıkıntımız var. Hiç gümüşümüz yok gibi duruyor. <laughs> Aynı zamanda. Yani güneşten elektrik sağlayamıyoruz. Bu şeyleri artık açın o zaman. Otomatik yakıt ikmalini açayım.
Tüm jeneratörlere odun koysunlar. Elias hatta bir tanesini koysun direkt. Onun dışında artık rüzgar gücü de zayıflamış durumda. Aslında rüzgar durmasaydı birazcık olsun elektrik üretebiliyorduk. Piller boşaldı tamamen. Dolaba baktığımız zaman eksi iki derece bir dereceye çıktı. Yemekler bozulmaya başladı. Yemeklerin bozulmaması lazım. Bu balıkların da bozulmaması lazım. Yani iki yüz tane balık var nereden baksan. Hop, tamamdır. Jeneratörlere odun koyunca, yakıt koyunca jeneratörler çalışmaya başladı. Bir nebze olsun elektrik sağlıyorlar ama hala yeterli değil. Çünkü rüzgar tamamen durmuş durumda ve <laughs> güneş de yok. Yani bir an önce şey istiyorum ben aslında. Şurada sadece bir kişi var ki biz gördüğünüz üzere sınırda duruyoruz. Tam sınırdayız. Bundan dolayı tam güneşi kapatamasa da bu güneş engelleyici yine de bize sıkıntı çıkarıyor güneş engelleyici. Bir tane düşman var sadece. Bu bir düşmanı öldürmek için bir asker gönderebilirim. Geçen bölümlerde gönderdik kadim insanı. Kadim insan gaz maskesinden dolayı boğularak öldü. Düşmanlar da öldüremedi pusu atmalarına rağmen. Boğularak ölmesini hiç beklemiyordum. Yani Han'ı gönderebiliriz belki ama Han'ın nişancılığı düşük. Bundan dolayı savaşabileceğini düşünmüyorum orada ilk başta. Nişancılık seviyesini arttırması lazım. Hani Mamiş'i göndermek isterim. Mamiş kör. Onun dışında Eliasa'yı göndermek isterim ama Eliasa'yı da gönderirsem yani iş yapacak adam kalmıyor burada. Bundan dolayı aslında şu adamı alabiliriz ya. Bakayım, yakın dövüşü var. Ya bu adamı alalım, tamam mı? Direkt bizim kendi kolonimize katalım arkadaşlar. Ardından misal tıbbı kaç? Eliasa'nın yedi. Tıbbı sekiz Mamiş'in. Han'ın da tıbbı birmiş. Eliasa şu adamı kurtarsın. Esir alsın, tamam mı? Ee, baktığım zaman sarsılmaz sadakati falan yoksa kendi kolonimize katalım. Kattığımız gibi bu adamı dışarıya gönderelim iyileştirip. Alayım bu adamı. Yani hiç yoktan iyidir bakayım. Yakın dövüş seviyesi yüksek sadece. Eline bir tane kılıç veririz. Bence yakın dövüşle buradaki adamı alır. Oradaki adamı aldığı anda zaten güneş engelleyiciyi patlatırsa bizim için hiçbir sıkıntı kalmaz. Yani elimizdeki tüm yiyeceği neredeyse şey yaptık, basit yemek yaptık. Hmm. Düşman güçler tespit edildi. sıfır nokta bir gün içerisinde gelecekler. Şu keşif birliği geliyor. Bu keşif birliğinin ateşli silahı var ki şurada da şey çıkmış. Yeni etkinlik çıkmış. Trumbo canavarı diye bir şey var. Çok pahalı derisi, daha doğrusu kürkü çok pahalı, boynuzu çok pahalı. Bunu gidip burada avlayabilirmişiz. Yani büyük ihtimalle burada birkaç tane Trumbo vardır. Ama onları avlayabilecek bizde ne silah var ne de şey var, adam var. <laughs> Mermi üretimine yavaş yavaş başladık diye hatırlıyorum. Bakayım şeye, araştırma aracına. Evet, mermi üretimine başlamışız. Hatta mermi üretme masasını da yapmışız. Ama mermi üretemiyoruz şu anda. Çeliğimiz yok. Hmm. Ne kadar çok çeliğimiz var? Bakıyorum hemen. iki yüz dört çeliğimiz var. Hmm, Elias'a birazcık mermi üretebilir misin? Çok az. Elias'a mermi üretsin, hemen silah verelim. Ne kullanıyor bu? dokuz on dokuz. dokuz on dokuz şeyindi sanırsam buradaki hangi silahındı? Hafif makineli bir silah vardı diye hatırlıyorum.
Bu arada bir sürü mermi çeşidimiz de varmış da sayıları çok az. sekiz, on iki falan. Ne demek bunlar ya? Bu arada şu lazer silahının mermileri bizim adamımızın üzerinde patladı. Galiba Mamiş'ti. O patlayınca lazer silahının mermileri de patladı diye tahmin ediyorum. Geçen bölümlerde. Hmm, Han'ın üstünde mi vardı o silah? Elias'a bakayım. Elias'ta da yok şu an. Ha, silah şuradaymış. Light S M G var. Bunu Han'a vereceğim. Çünkü Han'ın zaten nişancılık seviyesi düşük. Yakın mesafede taraya taraya herkesi vurur. Han hatta direkt gelsin. Light S M G'yi alsın. Light S M G'yi kuşansın. Düşman güçler neredeyse geldi. Şu depoyu büyütmemiz lazım ya da bir yerlere depo gibi bir şey yapmamız lazım. Şunu kopyalasam şuraya bir tane depo rafı koysak şimdilik. Onu sonradan taşırız. Tamam. Mermi tipini değiştirmem lazım. Mermi tipini değiştiremezsem şey olmaz. Hayır, buradan mermi olarak senin şey alman lazım. dokuz on dokuz zırh delici mermiyi al. Şöyle bir iki yüz tanesini al bakayım, taşıyabilecek misin? Oo, Han tam mermileri alırken düşman güçler geldi. Ekipmanında şunu kuşan. Zırh delici mermiyi al. Tamamdır. Oo, Elias'a mı sıkıyor? Tamam, Elias'a talim yapıyormuş. Ben de dedim düşmanlar hemen geldiler mi? Düşmanların neyse ki ateşli silahları yok. Biyografilerine baktığımız zaman aslında şu adamı göndersek savaşa daha iyi olabilirmiş. Bak nişancılık seviyesi bayağı yüksek. Yani ama neyse. Hmm. Aslında harbiden nişancılık seviyesi yüksek birisini alsak o adamı hiç almak zorunda değildik. Başka bir kişi daha varmış. Yani bayağı güzel adamlar gelmiş ama esirleri tutabileceğimiz yatağımız falan da yoktur. O yüzden en fazla bir kişiyi daha tutabiliriz. Tamamdır. Han mermilerini aldıysa devam edebilir yemek pişirmeye. Yemek pişirsin. Bakayım düşmanlar direkt saldırıya mı geçiyorlar? Evet, düşmanlar direkt saldırıya geçiyorlar. Gelin bakalım. Tüm adamlarımız iyileşmiş durumda. Onun dışında çelik kazmaya gelen oldu mu? Burada şey gümüş kazmaya kimse gelmemiş. Biraz iş vermemiz lazım. Eliasa'nın talimleri azaltıp çalışmaya başlaması lazım artık. Çok fazla talim yapmaya başladı. Nişancılığı on seviyeye çıkmış. O düşmanlar geldi. Mamiş savaşmaya başlamış bile. Koşarken ateş etmesi açık olsun da. Tamam, birisini düşürdüler direkt sniper'la vurarak. Bakın Han nasıl sıkıyor. Bak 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 bak. Tarıyor bildiğiniz. Kayaların arkasına geçiriyorum bilerek. Kayaların arkasında vurulma şansları daha az. Yani direkt gidip bizim eve saldırmasaydı iyiydi şu adam. Bak yaklaşıyor, vur onu. Tamam, yakın mesafede çok iyi vurabildi. Şunu vur. Tamam, onun da kafasından vurdu. Hepsi kaçmaya başladılar. Zaten iki kişi kalmış.
Tamam. Tüfekle de vurup düşürdük adamı. Son bir kişi kaldı, o da kaçmaya çalışıyor arkadaşlarını bırakıp. Hop, o da düştü. Tamamdır. Şimdi istediğinizi yapabilirsiniz. Bir mermi değiştirmeyi unutmayın bu arada. Reload. Tamam. Özelliklerine bakıp sadece en iyi nişancıyı alacağım. İki kişiyi birden gönderelim. Yani envanter falan araştırması çok iyiymiş bunun bu arada. Bunu kendimize katmasak bile araştırmacı olarak tutabiliriz. Nişancılığı da iyi. Yani bu adamı alıp gönderebiliriz Vulkan'ı. Onun dışında yani bunu almak istemiyorum. Genel işçisi çok düşük. İş yapmayı sevmeyen, taşımayı sevmeyen bir şeyleri bir adamı almak istemiyorum. Yani farmer mesleği varmış. Bunun neyi varmış? Korkusuzmuş. Güçlü bir kondisyonu varmış. Bağışıklık kazanma hızını ve toksik direncini arttırıyor. Atletik bir insanmış filan. Baya güzel ama hmm, tam bir savaşçı aslında ya. <laughs> Sosyallik yapmıyor kendisi. Korkusuz bir savaşçı olabilir aslında. Yani zanaati de var. Zanaati olduğu için bu adamı da alabiliriz belki. Hmm, sağlıklı bir insanmış. Ya keşke şu adamı almasaydık. İki kişi alırdık. Bu adamın özellikleri o kadar iyi durmuyor şu anda bunlara kıyasla. Yani bu adam tarımcı sadece. Yani şu Domita'yı alacağım. Onun dışında kimyasal karşıtı, dağı seven bir insan. Zaten dağın yanındayız. Dağı seversin her gün izleyip. Yani oyunu ilerleteyim. Elias'a şu adamı esir al. Kaç şey var? iki saat içerisinde ölecek. Şu sahipsiz yatağı mahkumlara var. Bu adamı stabilize et, sonra da esir al. Onun dışında aşağı taraftan kaçmaya çalışan adamlardan birisi daha güzeldi. Onu da alabilir miyiz? Bu değil. Bu da değil. Şu en son Vulkan. Full kaçıp gitmeye çalışan insan. Bunu almaya çalışabiliriz. Kendi kolonimize katmak için artık insan sayısını birazcık arttırmak istiyorum ama yatağımız yok gibi. O yüzden şu yatağı şey yapacağım. Kolonistler için yapacağım. Onu da Mamiş kurtarsın. Mamiş zaten aşağıya yakınmış. Vulkan'ı burada stabilize etsin yani. Aa, Vulkan'ı almayalım. Sebebi de şu arkadaşlar. Yani baktığımız zaman sarsılmaz sadık diyor ya. Yani bu hiçbir zaman bizim kolonimize katılmayacak. Adamı öldürsek de işkence de etsek bizim kolonimize katılmayacağı için o yüzden almaya da gerek yok. Tamam. Yani bir kişi bir kişidir ya. Hiç yoktan iyidir. Yani bu adamı alırız belki de bu da gerek yok ona da ya. Çöp kişileri almak istemiyorum. Her ne kadar kolonist sayımızı arttırmak istesek de hani çöp kişilere, özellikleri çok kötü olan kişileri almak istemiyorum doğal olarak. Çünkü ooo yangın var. <laughs> Mamiş yangını söndürmeye gidiyor. Anda yangını söndürmeye gitmeli ama niye gitmedi bilmiyorum. Şöyle özelliklerine baktığım zaman Talim'di sanırsam bu arada yangını söndürdü. Orko Özgür Birliği'nden bir saldırı geldi. Sen ciddi olamazsın. Daha yeni saldırı bitti. Ve bu adamların ateşli silahı var. Hmm, güzelmiş. Modern Warfare Weapons Pack'ten geliyormuş. Yani bir tüfekleri var, bir tabancaları var, iki tabancaları var. Dört kişiler. Bakayım değil mi? Evet, dört kişiler.
Ve hazırlık yapacaklar mı? Yapmayacaklar gibi. Direkt saldırıya mı geçiyorlar? Evet. Bizim bir an önce araştırma kısmından arkadaşlar şu taretleri artık açmamız lazım. Taretleri şu an neredeyse açtık. İki tane esirimiz sürekli olarak araştırma yapıyorlar. Taretleri açtığımız anda aşırı derecede savunmamız kolaylaşacak. Bir de biz şey yapmıştık hatırlıyorsanız, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Bir sürü odun kazdırın gibi bir emir vermiştim. Odun kesin, ağaç kesin diye bir emir vermiştim. Ama tabii ki de tüm kestiğimiz ağaçları yaktığımız için enerji üretmek için ağacımız kalmamış. Ve burası çalışmıyor. Niye? Bir şeylerin gücünü kesmemiz lazım. Elektrik gücümüz kesinlikle yetmiyor. Ya şu bize çok fazla sıkıntı çıkardı. Oyunun başında bunun gelmesi, güneş engelleyicinin ve oraya adam gönderemememiz, giden adamın yolda pusuya düştükten sonra boğularak ölmesi bize çok fena koydu. Ondan dolayı şu anda şu içeride yanan ısıtıcılardan bazılarını kapatacağım arkadaşlar. Mecburen. Bir tane ısıtıcı çalışsın. Çünkü bu buzluktaki dondurucu çalışmazsa yemekler birazdan çürüyebilir yani. Hatta balıklar yemek yapılmış. Hmm. Yani sadece bu yemeklerimiz var. otuz üç tane basit yemeğimiz. Bu arada robotlar da enerji sağlamak için kendilerine yemek yiyebiliyorlarmış. Yani biyolojik enerjiyi elektrik enerjisine çevirerek yaşamlarını idame ettirebiliyorlarmış. Yani şu yatakta yatmaya gerek yokmuş robotlar için. Şunun da geçiş gücünü keseyim. Bu gereksiz aletleri kullanmayalım. Yani terzi masası misal. Meh. Tamamdır, bakayım düşmanlar gelsin. Hazırlık yapıyorlar burada. Hazırlık yaptıktan sonra saldırıya gelecekler. Adamın sırtında ne var ya öyle? Sis perdesi. Kaçmak için sis atabilir. Veyahut da bir şeyler yapmak için. Evet, araştırma tamamlandı. Taretler. Taretler tamamlandığı için aslında direkt ben bir iki tane taret koymak istiyorum. Savunma kısmından. Güvenliğe gelirsek. Yani yüz yetmiş çelik falan istiyor yani. Çeliğimiz de yok. Sırf bu yüzden şey yapmamız lazım. Ticaret yapmamız lazım ama ticaret yapmak için de ilk başta gümüş cevherlerini kazdırmamız lazım. Gümüş cevherlerini kazdırmanın dışında bir de bizim terk ettiğimiz üstte bir sürü uranyum vardı. Veyahut da başka madenler de vardı. Hatırlıyorsanız bir sürü esirimiz vardı. Hepsini madende çalışıyorduk, çalıştırıyorduk dağın içerisinde. O esirlerin kazmış oldukları madenleri tekrardan kendi üstümüze getirip şey yapabiliriz, satabiliriz diye düşünüyorum. Terk edilmiş üstte tabii başkaları gidip almadılarsa. Yani umarım bir şeyler kalmıştır orada. Onun dışında bir şey yok yani. Taret yapamıyoruz. Sadece bir tane normal taret yapabilirim. Şuraya koysun onu da. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Bu taret ne mermisi kullanıyormuş? Bakalım hemen. beş elli altı kırk beş NATO. Onu hemen şuradan seçiyoruz arkadaşlar. beş nokta elli altı kırk beş NATO. Tabii ben şunu yaptırmak isterim. Ama bakayım. Taret yapıldıktan sonra sadece normal mermiyi kullanabiliyorsa normal mermi yaparız. Yapam bunu kullanabiliyorsa zırh delici yaparız. Çünkü zırh delici mermi normal mermiye göre daha iyi. on iki milimetre zırhı delebiliyor. Normal mermi altı milimetre zırhı delebiliyor. Yani hatta şu NATO H P de e, Yangın çıkarabiliyor sanırsam. Yakıyor. Ha şey o H P High Explosive olabilir belki. Olmayabilir. Emin değilim şu an. <laughs> Hadi bakayım saldırıya geçin de görelim saldırınızı. Bu adamların biyografisine de bakabiliriz bunlar hazırlık yaparlarken. Nişancılığı çok iyiymiş misal bu adamın. Bunlardan bir tanesini alabiliriz. İyileşecek. Hani tıbbi yatağı şeye çevirdiğimiz için mahkum yatağına. Ama aslında çevirmeyebiliriz diyeceğim de çevirelim ya. Niye çevirmiyoruz ki? Çünkü artık tarlalarda ekin ekmeye başladık. Bu arada bir tane daha tarla oluşturalım. Şu pirinç tarlası kadar bir tarla daha oluşturacağım. Çünkü kahve ekmek istiyorum. Böyle. Buna da gel diyeceğim. Coffee plant dik diyeceğim. Bunun yetişme süresi on iki gün. Bunun yetişme süresi dört buçuk gün. dört buçuk gün olanı ekelim. Tamam mı? Zeminini de direkt şey yapalım. Sürelim toprağa, daha verimli bir şekilde büyüsün. Tamamdır. Düşmanlar geliyorlar mı? Hala gelmiyorlar. Ve saldırıya geçtiler. Tamam. Onlar saldırıya geçtilerse biz de pozisyon alalım direkt şu tarafta. Mamiş. Buraya gel. Gelemiyor musun oraya? Hmm. Şu ağacın arkasına geç o zaman. Han şurada dursun. Eliasa yine Han'ın yakınına gelsin. Onlar yakın dövüşçü. Ve savaş başladı. Birisini düşürdük bile. Diğerine de saldırıyoruz. Ananın neyin var senin elinde? Aga el bombası mı attın sen az önce? Tabancan var sadece ama aynen anlayabiliyorum. Çok süpersin sen ya. Her sıktığı patlayan bir tabanca varmış. Anladım abi. O zaman Han adamın üstüne doğru koşacak zaten, yakın dövüşü güçlü Han'ın. Elias'la yakın durmayın birbirinize. Ayrılın birbirinizden. Anasının gözüymüş. Mamiş sniper'la direkt şu adamı vurman lazım artık. Çünkü adamın her sıktığı patlıyor ve yanık, ara, yanık hasarı alıyoruz. Sol bacağı yok zaten Han'ın. Han'a bir tane sol bacak takarız ileride. Tamam, kaçıyorlar, adam düştü. O silahı kesinlikle istiyorum. Bu silah kesinlikle bize gelecek. Silahın patlayıcı hasarı var ya. Böyle bir şey olamaz. Her sıktığı patlıyor silahın. O silahı istiyorum. O silahla şeyi gönderebiliriz. Şu güneş engelleyiciyi. Kimdi buradaki adam? Kalkan adam. Hilaria. Bunu gönderebiliriz. Hilaria'yı oradan buraya yatırmışlar. Mükemmel yatak diye mi yatırdınız? Bu normal yataktı. Neyse, Hilaria'nın çalışma durumunu ayarlayalım diyeceğim de. Aslında ayarlamaya gerek yok. Hilaria'yı direkt koloniye kat diyelim. Koloniye katsınlar onu. Onun dışında yere yatan birisini ister miyiz kendimize katmayı? Bu adamı kesinlikle almıyorum. Aslında Herkül'müş bu adam. Yakın dövüşü bayağı güçlü. Doğal bir zırhı da var. Yani kutsanmış bir adam.
Herkül tarafından. Yani Herkül tarafından kutsansa da sırf şu özellikten dolayı almıyorum ya. Hani genel iş hızını yüzde yirmi düşürmesi bayağı bir yavaşlaması demek bu adamın. Ve herhangi bir iş yapamıyor adam zaten. Taşıyamıyor, temizleyemiyor. Hani taretlerin mermisini bile değiştiremiyor adam. Taretlere mermi bile koyamıyor. Saldırgan işler de yapamıyormuş. Yani saldırgan iş yapamayan Herkül mü olur? Onun dışında başka bir adam yok gibi şu anda. Kaçan birisi var. Tamam, geri dönebilirsiniz. Bu adamın özelliklerine bakayım. O da kötüymüş zaten, ateş manyağı. Her çıldırdığında etrafı yakacak demek bu adam. Ateş manyağı birisini de istemiyorum yanımda. Ama şu patlayıcı tabancayı almamız bence çok iyi oldu. Onu birisine kullandırtacağım kesinlikle. Düşmanlara karşı çok işe yarayacak. Hop, şöyle bir bakayım etrafa. Şeyi bir an önce yapabilirlerse tareti. Bir de şey lazım bize. Her ne kadar demirimiz bitmiş olsa da şurada geçen bölümde şey bulmuştum. Demir kaynağı bulmuştum. Daha doğrusu çelik kaynağı. Bu çeliği kazdıracağım. Bu çeliği kazdıklarından sonra artık taret koyabiliriz diye düşünüyorum. Hemen hızlıca şey yapacağım bu arada, bir yaptıkları işleri değiştireceğim. Çünkü birisinin madencilik yapmasını istiyorum. En iyi madenci aralarında Mamiş. O yüzden Mamiş'in birazcık çiftçiliği ertelemesini istiyorum. Traininglerini dört yapacağım. Yani birazcık ara versinler silah talimi yapmaya. Ondan dolayı başka işlere yoğunlaşsınlar. Dinozor dinlenme sahası geldi yine. Hatırlıyorsanız ilk bölümlerde bir tane dinozor yuvasına gitmiştik ve o yuvadan dinozor yumurtası çalmıştık. Meğersem dinozor yumurtasını çalmadan yuvada büyütmemiz gerekiyormuş galiba. Bir dahaki sefer öyle yaparız da şu anda gidebileceğimizi sanmıyorum. Çok fazla etkinlik var. Oyuna çok zor bir şekilde başladığımız için ilerletemiyoruz oyunu <laughs> bir türlü. Hmm, meteor yağmurundan güzel metaller düştü gibi. on x falan düştü. Bunlarla parlayan mineral falan var baksana. Karneliyan var. Bunlarla büyülü savunma taşı yapabiliriz belki de. Gelecek seferlerde. Şimdi bakayım. Mamiş şimdiden şey yapmaya başladı mı? Evet. Çelik toplamaya başladı bizim için. Birkaç tane şey yapmamız lazım. Özellikle taret kurmamız lazım ki. Evet. Burada patlayıcı mermi seçebiliyoruz. Yani zırh delici mermi koyabiliyoruz. Normal zırh delici mermi koyabiliyoruz. Bir de sabot mermisi var. O sabot mermisi en güçlü mermi. Benzinle falan yapılıyor ekstra. Benzin toplamak için bir tane hayvan var. Onu alabiliriz. Ee, o da şey. Neydi o? Patlayan bir hayvan vardı. İsmini tam hatırlamıyorum şu anda. Onlardan benzin sağlıyoruz. Onun dışında kendimiz de petrol moduyla R M F'lerle şu anda petrol araştırması yaparsak teknolojiden yer altından bir şeyler petrol çıkararak kendi benzinimizi üretebiliriz. Yani roket atar falan var. Burada roket atar falan üretmeye başladığımızda zaten bayağı güçlü oluruz diye düşünüyorum. Bir de şeyleri istiyorum ben. Şu robot hayvanları falan istiyorum. Robot hayvanlar güzel olur bence. Onun dışında şu araştırmayı bitirdiğim anda şey yapabilirim. Yer altından benzin, petrol çıkarmak için araştırmalara başlayabiliriz. Ama şimdilik birazcık ilerletelim. Mermi üretimi kısmından beş elli altı kırk beş yazarak buradan zırh delici mermi seçeceğim. Yani sürekli beş yüz tane mermi olmasını istiyorum ben. Yani şöyle altı yüz tane olsun. Zaten beş yüz beş yüz yapıyorlar. bin tane yapacaktır diye tahmin ediyorum direkt. Buradan mermi olarak da zaten şunu seçeceğim. Tamam. Mermiyi yaptıkları anda tarete koysunlar. Auto olsun. Aimed shots. Mecbur. Aimed shot auto. Bunları değiştiremiyoruz. Yapıyı ko- kopyalayacağım. Buraya bir tane daha koyacağım. Hatta şuraya da bir tane daha koyabilirim. Şu köşelere birer tane koymak istiyorum. Şimdilik. Şuraya bir tane koyalım. Tamam. Buralara taret koyarsak bizim için çok iyi olacak. Şu ortaya da bir tane daha taret koyarsak üf, tadından yenmez. Her yerimizde taretler bizi savunsun diyoruz ama taretleri kurtaracak bizde elektrik var mı? Eğer elektrik olmazsa taretler de çalışmaz. Elektrik üretebilmek için şu gaz kaynaklarını kullanabiliriz, gayzeri. İki tane gayzer var yanımızda ama yine araştırma yapmamız lazım onlar için. Yani jeotermal enerjiyi açmamız lazım. Hmm, bayağı sıkıntı. üç bin iki yüz şey istiyor bizden. Anan, ben bir şeyler yaptım. <laughs> Buna direkt tıklamayacaktım. Shift sol klik yapacaktım. Sıraya ekleyecektim ama sıraya eklemeden direkt kapattım. Neyse, ilk başta onu araştırsınlar. Otomatik kapıyı sallayın şu anlık. Onun dışında güçlendirilmiş duvarları istememin sebebi duvarların arkasından sıkabiliyorlar. Güçlendirilmiş duvarlarda delikli duvarlar var. Onların arkasına saklanarak sık sıkabiliyorlar. Çoklu analizör çok önemli bizim için. Araştırmasını arttıran bir şey. O yüzden açacağım ve gelişmiş teknolojiyi de araştırmamızı sağlayacak. Aynı zamanda buradan şeylerden ben nasıl söyleyeyim, büyülü taşlardan sıcaklık olayını da alacağım. Çünkü büyülü taşları harcayarak sıcaklığımızı dengeleyebilirsek elektrik harcamamıza gerek kalmaz. Bir de petrol çıkarmanın yanı sıra şey yapabiliriz. Şurada görmüş olduğunuz gibi gaz kaynağı var. Doğal gaz kaynağı. Buradan da gaz çıkararak yine gazdan da bir sürü şey yapabiliriz. Isınma olur. Sonracıma başka gazlı tuzaklar olur, yapabiliriz. Enerji üretimi olur, yine gazdan elektrik üretimi olur, yapabiliriz. Mamiş neyse ki madenciliğe başladı. Artık seri seri çelik kazıyor bizim için. Çelikleri bitirdikten sonra gümüşlere geçecek. Gümüşlere geçtiği anda uzay ticaretine başlarız. O sırada zaten uzaydan ticaret yapmak için bir gemi gelirse konuşuruz. Tamamdır. Bölümü beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Yorumlarınız çok iyi bir motivasyon kaynağı oluyorlar. <laughs> Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.